Bir anne bir de baba zürafa.
Elimi ısırıyor.
Başka? Ay balina balina ne yapıyorsun? Koca bir balina Masal'ın elini ısırdı arkadaşlar. Bakın burada da bir panda var. Aa, Masal da kaplanları çıkardı arkadaşlar. Koy bakalım kaplanları da.
Bu baba, bu anne.
Bakın anne kaplanla baba kaplan da çıktı. Başka ne geliyor acaba?
Aa.
Aa, atlar var bak. Aa, burada da bir maymun varmış. Maymunun da üstünde, maymunun da üstünde yavrusu var arkadaşlar. Bakın ne kadar tatlı. Maymunun da üstünde yavrusu var. Masalcığım başka neler var bunun içinde? Bir prenses var. Evet, bunlar hayvanların koruyucusu.
Bu mu?
Evet, o hayvanların koruyucusu.
Anne bundan bir tane daha vardı. Nerede?
Evet, bakalım bakalım kutudan çıkacak mı?
Bak.
Aa, ne buldun sen?
Ya.
Yavru bir zürafa buldu Melek Gül. Annesi de var mı? Tabii ki de var. Olmaz mı?
Bak bir de.
Bakın. Bu anne zürafa.
Aa, bir de öbürsünün atı var.
Anne, evet, diğer koruyucunun da atını buldu Masal. Burada da bir tane zürafa ailesi var. Bakın anne zürafa, baba zürafa.
Fil.
Aa, bakın ne geliyor. Burada da kocaman bir anne fil ve baba fil var. Aa, Melek Gül de yavru fili getir. Aa, Melek Gül de yavru fili getirdi. Yavru fil ne kadar tatlı. Bakın arkadaşlar, burada da fil ailesi var. Başka ne var?
Mamut değil mamut.
Oo, kocaman dev bir mamut var arkadaşlar. Bakın burada da kocaman dev bir mamut var. Başka neler var acaba benim bu koleksiyonumun içinde?
Bakalım mı? Masal seçiyor içinden. Seç bakalım hangisini bulup çıkartacaksın. Aa, mini su aygırı. Mini mini bir su aygırı var arkadaşlar. Bakın su aygırı yavrusu var.
Mini mini.
Aa, aslanların yavrusu da geldi. Yavru aslan. Ama o kaplanların yavrusu değil, o aslanların yavrusu.
Asa.
Evet, aslanı buldu Melekgül arkadaşlar. Aslanımız da geldi. Hemen yavrusunu babasının yanına koy Masal bence. Evet, aslanlarımız da burada.
Baba.
Aa, Masal buraya ne koydu? Bir tane antilop koydu. Bu da antilop. Aa, pandanın da yavrulu panda da geldi. Onu da yanına koyalım. Bakın arkadaşlar, burada anne panda, yavru panda ve bebek pandamız var.
Bak.
Aa, aslanın annesi geldi. Anne aslan, hemen yavrularının yanına gitmelisin. Onu da yanına koyduk. Aa, Melekgül de atları çıkartıyor arkadaşlar. Bakın atlar. Bakayım Masalcığım. Lama varmış. Aa, masalda da lama varmış arkadaşlar. Bakın. Masalda da bir tane lama var.
Bakın, bakın bir, bir, bir tane fi- film var ya bö- böyle kahverengi bir tane Doruk bir de Karatay var.
Evet. Evet, Doruk'la Karatay'ı
Sa, sa, sanki bu Doruk bu da Karatay gibi.
Evet, Doruk'la Karatay'ı bulmuş. Ah, şekilde atları çıkarmış bile arkadaşlar. Bakın burada bir sürü at var. Bakar mısınız? Yerde yatan var. Minik atlar var. Anne. Aa, bak bir de maymun geldi.
Baba maymun.
Maymunun babasını da buldu Masal. Onlar da tek kalmadı. Burada da maymun ailemiz var. Son başka bir şey kaldı mı kutuda? Aa, geyikler kalmış.
Balina.
Balinayı çıkarmıştık ya, niye koydunuz geri? Burada da geyikler var arkadaşlar. Minik geyik yavrusu.
Anne.
Aa, baba geyik nerede?
Yok kutunun içinde başka.
Kutunun içinde yok mu? Kutunun içinde bu ikiler gitmiş. Aa, baba geyik yok arkadaşlar. Baba geyik nereye gitti acaba? Onu bulabiliriz. Bakın arkadaşlar, burada geyikler var ama babamız eksik. Burada aslan ailesi var. Aslanlar. Orada balina var. Balinamız var. Burada da fil ailemiz var. Bunlar ne Masal? Burada ne ailemiz var?
Zebra.
Zebra ailesi. Peki burada?
Panda.
Evet, burada panda ailesi var. Peki onun yanındaki?
Maymun.
Maymun ailesi. Peki burada? Aa, bunların hepsi düşmüşler ya. Burada kimler var?
Zürafa.
Zürafa ve burada da atlarımız var. Masal, bence çiftlikte de aklıma bir şey geldi. Ne yapalım biliyor musun?
Ne?
Bence bunlarla bir hayvanat bahçesi kuralım. Ne dersin?
Evet. Bir şey söyleyebilir miyim? Bak anne, balina suda yaşar ya bir de bu.
Evet.
Ee, bunu bunu Su gibi düşünelim. Bunlar buz gibi kalsın.
Evet, onlar da akvaryumun içindeymiş gibi yaparız. Evet, çok güzel fikir Masal. Çok güzel buldum bence. Arkadaşlar biz hemen hayvanat bahçesi hazırlamaya gidiyoruz. Siz de
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, ben tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.
görüşürüz.
Like, like, like.